Bugün arkadaşlarla beraber Zinciriye Medresesi'ne gidelim dedik. Arabaya bindik, devam ediyoruz. Aa, benim adım yazıyor. Mardin merkezden eski Mardin'e doğru devam ediyoruz. Karşı tarafta görünüyor zaten. E valla eski Mardin'i de yeni Mardin gibi yapmışlar ha. Çok hoş ve çok antik duruyor. Aa, hemen on beş dakika içinde Zinciriye Medresesi'ne geldik bile. Zinciriye Medresesi kubbeleriyle meşhurdur. Bu medrese bin üç yüz seksen beş yılında yapılmış. E, abla da hoş bir poz veriyor ha. Medresenin içinde bir tane de türbe var. Bu da Sultan İsa türbesi. Yani bu medreseyi yapan. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. O tarihte yapılan pencereye bak, ne güzel delikli delikli. Medresenin içinde çok güzel de bir mesaj veriliyor. Anlayana bilene tabi. Doğumluk, bebeklik, yaşam, ölüm ve sırat köprüsü. Yani bu havuzlar orayı temsil ediyor. E şimdi kendimize en üst kata çıkalım. Yani kubbelerin olduğu yere. E buradan da Mardin'in manzarası çok hoş görünüyor yahu. İşte size bahsettiğim yerler burası abiler. Mardin, Midyat, Artuklu, Kasımiye Medresesi, Zincirli Medresesi. E yani Zinciriye Medresesi lo. Bu arada lütfen kubbelere çıkmaya çalışmayın. Bir yerde bir kubbe gördüğünüzde ya içinde türbe vardır ya da cami vardır. A şimdi kendimizi aşağı doğru iniyoruz. Şu eski bir fotoğrafa bakın. Taç kapı diyorlar buraya. İşte şu anki hali de böyle. Böyle eski bir kapı var. Yani eskiden ana giriş orasıydı. Eski hali böyle, yeni hali de böyle. Şu anda dışarıdan göründüğü gibi. Evet, burası Zinciriye Medresesi. Mardin'de hüküm süren son Artuklu dönemde de yapılmış diyorlar. E buna da deprem taşı diyorlar. Eğer dönüyorsa bu bina sağlam, depreme dayanıklı. Ama ben ne yaptım, dönmedi lan. Tabii biraz da korktum. Buraya bir tadilat süreci olması lazım bence. E biraz yorulduk lo, biraz dinlenelim artık. Sağ olsun arkadaşlar bize kahve getirdi. Meşhur kahve ha. Kahvemizi içtikten sonra yine kendimize dolaşıyoruz. E sırtımdaki teri görmeyin lo. Canımız sıkıldı, tekrar içtik kahvemizi. O kadar güzel ki tekrar kahve içtik, tekrar gezmeye başladık. Gezimizden sonra bu defa kendimize çay içelim dedik. E kaçaktır lo. Neyse en azından sanayide değilim. E buradaki gezimiz şimdilik tamam. Şimdi Mardin sokaklarını biraz gezelim. Yani tarihi Midyat Mardin sokakları. Midyat nereden çıktı lo? Pardon, Mardin lo. Midyat da birazcık uzakta ama o da güzeldir. Mardin sokaklara geldiğinizde bu atı mutlaka görürsünüz. Herkes binip fotoğraf falan çekiyor. Ele valla Mardin'in taşı, toprağı, her şeyi çok hoş. Gelmişken sokakların tadını da çıkarayım dedim. İnsan sürekli bu sokaklarda gezmek ister. Ama yaya ha, arabayla değil tabii lo. Gelmişken bir de çarşıyı da gezelim dedik. E, para falan harcamadık. Ya ekonomiye bir katkımız olsaydı keşke. Neyse kısmet. Hasso mahnebeso. Zaten geldim bir sürü katkı oldu. İslam ve Fesih kardeşime teşekkür edip oradan çıktım. Ama Mardin gezim tamam. Şimdi güzel ve yeni arabama binme zamanı. Ama arabam da öyle böyle değil ya. Böyle bir güzellik yok. Hop. Gule damdan gel. Araba Diyarbakır'ın girişinde ne yaptım gitmiyorum dedi. Ustayı aradım. Dedi abi buraya getirmen lazım arabayı. Çekici çağırdım, sağ olsun geldi. Yani şimdi sanayi macerası başlıyor.
Sağ sol yapayım yoksa?
Arabayı çekiciye bindirdik, şimdi yolculuk sanayiye. Sanayi getirdim, usta sağ olsun ilgilenmeye başladı. Arabayı hemen bilgisayara bağladı. Dedi sen arabanın mekatroniği bozuktur. Bu araba D S G şanzımanlı dedi. Arada böyle arızalar yapıyor dedi. E peki şimdi ne yapmam lazım dedim. Çay içeceksin dedi. Ne kadar gider dedim. Yaklaşık kırk beş bin T L gider dedi. La mahavla. Ama ciğerden.